Eşiyle sürekli sorun yaşayan, değer ve saygı görmediğini düşünen, yüksek sesli tartışmaların eksik olmadığı bir evde bir anne düşünün. Kendini nasıl hissederdi? Eşiyle yaşadığı tüm sorunlara ve zorluklara rağmen devam ettirmek zorunda olduğu sorumlulukları, evin işleri, çocuklar çalışıyorsa iş hayatı, akrabalık ilişkileri, kendiyle baş başa kaldığında bu evliliği bitirmem gerekiyor diye düşünüyor muhtemelen. Ama her anne gibi önceliği çocukları, onların babasız kalmamasını, ihtiyaçların karşılanmaya devam etmesini ve yanında bilmediği bir zorla dahil etmek istememesi bu zorluğu yolculuğa devam etmesine neden oluyor. Hem anne hem de annesinin bu kadar üzgün ve yorgun olduğunu gören çocuk da mutsuz oluyor. Her ne kadar çocukların anlamadığını düşünsek de yüksek farkındalıkla yaşanan her şeyi zihinlerinde depoluyorlar ve belki de onların gelecekte diğerleriyle olan ilişkilerini, hayatla aralarındaki güven ilişkisini etkiliyor.